Bir Gökis Happy Life video günlüğüne hoş geldiniz arkadaşlar. Hemen şöyle çevireyim. Kameramı çevireyim. Biz neredeyiz? Karavandayız. Evet, bir tane burada beyaz var. Bu bizim Yahya abimizin Hyundai'si. Buna ya, şey Eray <laughs> Honda ama Hyundai diyor buna. Burada bir minibüs daha var. Şimdi ben içeri gireceğim. İçeride biraz gürültü var. Kapanınca e, size bizim karavanımızın yapım aşamalarını göstereceğim. Evet arkadaşlar, makinamız kapandı. Sessizlik oldu. Şöyle şurada bir tane var, burada bir tane var. İşte bizimkisi burada. Şöyle bir göstereyim size. Şu görünen, nerede parmağım? E, temiz su deposuymuş. İşte kablolar. Böyle burada bir podest olacak. Şöyle göstereyim. Oraya bir camımız takıldı. Banyonun camı takıldı oraya. O tarafa geçelim hep beraber. Şöyle. İşte bakın şurada bir camımız var. Burası banyo olacak arkadaşlar. Burada banyo ve tuvalet olacak. Tuvaletimiz kasetli. Almanya'ya gittiğimizde falan bir sıkıntı olmasın diye bir majoratörlü mü ne varmış. Onu Almanya'da e, izin vermiyorlarmış. İşte burası banyo olacak. Burada bir e, tezgah, dolap yani saklama yerleri. E, banyonun bu dış tarafına televizyon asılacak. Buradan itibaren mutfağımız başlayacak. Şöyle yukarıya çıkayım. Yani mutfak şöyle şuraya kadar çıkacak. Devam edecek. Şurası bir oturma grubu. Ortada masa. Burada tekrar oturma grubu. Yani e, o oturma grubunun arkalıkları kapanınca masanın üzerine orası yatağımız olacak. Derli toplu olacak. Yani sabit yatak onun için istemedik. Ve benim e, hayalim yani burada oturup kahve içerken kapıları açacağım, böyle güzel bir manzarada oturacağım. Buraya bir depo yapmışlar. Burasını kaldırıyorsun. Oraya Webasto koyulacakmış. Isıtıcı yani. Böyle arkadaşlar, şimdilik tavanımız böyle. Bu rengi seçtik. Yerlerimiz böyle. Yani bence çok güzel olacak. Camımızı da göstereyim. Buna sineklik falan da takılacak daha. Bu şekilde devam ediyor. Şimdi ben içeriye gideyim. Bu koltuğumuz değişecek. Bu tekli olacak. Çünkü buradan giriş çıkış e, olacak. Normalde buradan aslında geçebiliyoruz ama banyo geldiği için öne kadar, onun için bunu tekliye çevireceğiz. Böyle arkadaşlar. Gökis Happy Life'ın karavanı. Size şurada şemaları var. Bakın. Böyle. Aynen burası giriş olmuş oluyor. Banyo. Burada bir tezgah. Burada mutfak. Bu oturma grubu arkada.
Bu gene böyle. İşte burası banyo. Tezgahımız. Buzdolabı olacak burada. Burası arkasının kapıları yani. Burada da gene öyle ocağımız, lavabomuz falan filan. Çok güzel olacak arkadaşlar. Çok güzel olacak. Arkadaşlar şimdi balıkçı Hasan abimiz geldi. Yeni tutulan balıklar böyle hepsi kasalarda.
Var mı başka bak?
İsimlerini bilmiyorum. Sizler biliyorsunuzdur. Şunlar kalamar.
Evet.
Bunlar
Bunlar sinavri.
sinavrit. Bunlar barbun mu oluyor?
Evet, barbun oluyor.
Barbun. Maşallah maşallah.
Abi şeyden
Evet arkadaşlar gördünüz. Bunlar da böyle tekneler, hepsi yeni geldiler. Bir, iki. Bu durduğumuz Hasan abinin. Orada da yanaşıyor. Evet arkadaşlar saatimiz on elli yedi. Denizimiz böyle. Oradan da bir tane geliyor.
Bir dahakine istavrit alacağım, para vermeyeceğim.
Rast gelsin bütün balıkçılarımıza. Evet arkadaşlar Hasan abim kesene bin bereket olsun. Bana mezgit verdi. Bako mezgit. Mükemmel bir tat arkadaşlar. Kılçığı falan da sadece ortasında. Vallahi bilmiyorum, çok verdi. Teşekkür ettim kendisine. Arkadaşlar şimdi Kumkale diye bir yere geldik. Bayağı bir önce Erkan'la motorla Çanakkale'ye giderken böyle sahil yolunu takip etmiştik. Şurada Erkanlar duruyorlar. Resmi çekecekler. Karşıda görüyorsunuz. Bakayım. Ben de göremiyorum. Tam şurası. Abideler. Gemi geçiyor. Şöyle burası da eskiden bilmiyorum, belki buraları menzil falan olabilir. Değişik. Şurası NATO'nun şeyiymiş. E, kışlası mı diyeyim, askeriye mi ne diyorlar ona bilmiyorum. Şöyle çok güzel bir yer.
Yes.
<laughs> Şimdi arkadaşlar böyle bir yere geldik. Burası eski karakolmuş. Yani hiçbir fikrim yok tarih hakkında ama çok eski bir yere benziyor. Şimdi şöyle
Buradan mevziye gidiyor şey. Buradan mevziye gidiyor, mevzinin içinden çıkıyor.
şöyle
Deprem deprem oldu ama buralara bir var ya.
şöyle bir yer arkadaşlar.
Yalnız kaldım. He, peşlerine takılmam lazım. Enteresan ya. Neden buraya böyle güzelleştirmiyorlar? Gerçekten. Bakar mısınız? Buradan çıktık. Ha.
Hello boyfriend. O İngilizce lan.
İyi yaşa. Adamın aklını aldım Almanca.
Ha? YouTube, YouTube mu çekiyor?
Evet.
Bak şimdi beni de çek burada. Yahya abinin topu. Hayır, Yahya abinin topu.
<laughs> Evet.
Düşman gemisine nişan alıyor.
<laughs> Eyvah. <laughs> Evet, Yahya abi düşmanı kestirdi. Nerede düşman?
Karşıda gemide.
Hani bakıyorum.
Düşman gemisi Yunan.
Ha? <laughs> E,
Bravo. Gitti.
patlar. <laughs> Evet, bu.
Sakin ol Kamil.
Ay, Eray, Yahya abi. Şurada.
Bacasından soktum şeyi. Yapma dayıcığım.
Allah Allah. Niye buraları böyle bırakmışlar? Yazık, günah ya. Yok. Değer vermiyoruz.
Doşlan.
Deutschland. Evet vallahi Deutschland.
Doşlan. Tatile gelmiş adam bizim köye. Ne?
Ne?
Para verdin mi?
<laughs> Nereden bulmuş burayı?
Ya abi bile ilk defa geliyor buraya.
Vallahi ilk defa geliyor. Şerefsiz.
İrkan akrabalarını bulmuş arkadaşlar. Amcasının çocuğunun oğlu.
Karavan güzel mi? Oğlum arabayı kilitlemedik, anahtarlar üstünde.
Şaka yapıyorsun.
Burada da.
Yeminle.
Abi niye öyle yapıyorsun? Burası geyikli değil ki.
Bir şey olmaz.
Yok bir şey olmaz da makineler şeyler var.
Git al gel. Şurada.
Şuna bak ya.
Gel dokuz bacını.
Bayrağı da koymuşlar.
Bunun üstünden çıkıp resim çekerim.
Bununla değil, şurada orijinali var. Bu şey yapay.
Çakma mı?
Öyle mi?
Çekiyor mu ama çık çıkıyor mu üstüne?
Çekiyorum.
Sana zarar var mı?
Yo yo, asla yok.
Bir tane.
Eyvah eyvah. Ama arkadaşlar çok güzel ya. Buradan düşmanı indirmişiz. Denize dökmüşüz. Bakın. Size bir akşam kapanışı yapayım arkadaşlar. Gezdik, tozduk. Güneşi de batırıyoruz. Yarın ola, hayrola. Çok sevgili arkadaşlarım, günlerden cumartesi, saatimiz on üç kırk beş, hava yirmi altı derece, çok sıcak. Ama baktım geçen sene, e, dün yani ben havuzun açılışını yapmışım. Demek ki geçen sene de böyle, e, seyir ediyordu güzel havalar. Şimdi arkadaşlar bugün Allah kısmet ederse babam geliyor. Babam Akan abiyle beraber Bursa'dan buraya gelecekler. Günübirlik değil yani bugün gelecekler. Yarın sabah öğlen işte artık, e, tekrar Bursa'ya dönecekler. Ben babacığıma akşama, e, Akan abiye tabii ki, e, ufak bir salata, ondan sonra, e, yapmış olduğum içli köftelerden yapacağım. Tatlı olarak da babacığım için şimdi şuraya bir cheesecake attım. Cheesecake, e, altına da su doldurdum. Gözüküyor mu şurada sütlaç kaselerine su doldurdum. Onu yapıyorum. Bugün bir değişiklik yapacağım. Üstünü bakalım deneyeceğim. Kayınvalidemin, e, bahçesinden bugün üç tane nar topladım. Geçenlerde toplamıştım. Hepsini ayıkladım. Buzluğa attım. Narlı yapmıştım. Onu aşağıya balıkçılara götürdüm. E, sağ olsunlar, çok beğenmişler. Afiyet bal şeker olsun. Helal hoş olsun. Onlar da bize, e, balık veriyorlar her seferinde. Yani gördüklerinde böyle torbanın içinde. E, narlı yaptım geçen işte dediğim gibi çok güzel oldu. Çekirdeklerini süzmek biraz zor oldu ama çok, e, hoş, böyle mayhoş bir tat verdi. Bugün de kayınvalidemin evinin yani bahçesinden şöyle göstereyim size. Bir sürü mandalina. Mandalina topladım. Üstte bir tane elma kalmış, bir tane ayva, bir tane de armut kalmış. Bugün, e, üstünün şeyini glazur, glazur yani üstüne, e, mandalina yapacağım. Ondan sonra size hemen şöyle çevireyim. Narlarımı göstermek istiyorum. Daha biraz önce attım gene. Bakın bir torba böyle nar ayıkladım. Altta da var. Bunlar vermiş oldukları balıklar. Bunlar içli köfteciklerim. Böyle arkadaşlar. Şimdi ben bir saat bunu bekleyeyim. <coughs> Erkan aşağıya indi. Maalesef ben gidemedim. Çünkü bir saat pastamı beklemek zorundayım. Size şu, e, melek borazanlarımın son halini göstereyim. Siz de diyeceksiniz başlayacağım senin borazanına. Bize ne? Şöyle çevireyim.
Bakın arkadaşlar, içeriye gireyim. Şunların güzelliğine bakın. Allah'ım ya Rabbim. Maşallah, yemin ediyorum o kadar güzeller ki arkadaşlar. O kadar güzel kokuyorlar ki e, bunu zehirli on çiçeğin arasındaymış bu e, melek borazanı. Ama biz yani bir şey yapmıyoruz. Bunu yemiyoruz, içmiyoruz. Öyle bakıyoruz sadece. İnşaatlar tam hız devam ediyor. Onları da göstereyim. Şuraya komşucağızımız geliyor. Evini yaptırıyor. Pars. Pars. Ne yapıyorsun? Gel beraber gidelim. Böyle burası. Bildiğiniz gibi bakın size Süleyman abi. Süleyman abi zeytinlerin duruyor. Zeytinleri Süleyman abinin daha toplanmadı. Bakın bir sürü bir sürü zeytini var. Burada zeytin hırsızlıkları oluyor arkadaşlar. Görüyorum bazen komşular, yani komşuların zeytinlerini tanımadığımız insanlar. Bakın orada inşaatlar gene devam ediyor. Araya bir tane yapıyorlar. Sıla'ya bakalım. Sıla nerede? Sıla da burada. Benim kuzum burada. Sıla. Merhaba de. Böyle arkadaşlar. Ben diyorum ki bir video, bir, bu video günlüğünü bitireyim. Yükleyeyim. Hep böyle kısa kısa olsun. Ee, ne çektiğimi gene bilmiyorum. Bakayım ne çektim. O Kumburun tarafına gittik. Oraları çektim. İşte güneşin batışını falan çektim galiba. Karavanı galiba çektim. Aynen. Evet, ben yükleyeyim. Siz de izleyin. Abone olun. Bana like yapın. Ondan sonracıma yorumlar yapın. Sizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.